Artık kendine gel Anlamadım Lan sen kimsin bana kendine gel diyorsun Ben kim miyim Kimsin Ben Kimsin lan Yüzyıl şey. <laughs> E 26 milyona dikiyorlar. Ne sebeple gidiyoruz? Her zaman ismi lazım. Sabrediniz. Hata yaptığını anlardınız. Sabredin. Adam olur muyuz? Baktık olmuyor, gökten kurban inmesini beklemeyiz. Masumun tek teline dünyayı kurban ederiz. Ne olan? bayram mı var? Seni uğurluyoruz ya başkanım. Bundan iyi bayram mı olur? Yalnız sizden bir şey var. Eşek kesme müsaadesi mi isteyeceksin? Babama selam söyle. O da gideceği yerde. Ben ananın bulunduğu kısma gidiyorum. Ona söyler. Cengiz'e selamımı söyle. Çağatay'a selamımı söyle. Yamaç Koçoğlu geliyordu. <laughs> Ateş olsanız cürümünüz kadar. Bana bak ben size millet edeceğim ve kafama sıkarım ha. Beni koruyor musun? Ben siz benden kim koruyacak? Sizi benden kim koruyacak? Bu saatten sonra savaş mı istiyorsun? Savaş da savaş. O kan akacak ya benden yaşayacak. Beni öğretmen bu hikaye bitmeyecek. Ya bu paraya bu işi yapmaya devam edersiniz ya da evinizde oturup çekirdek çiftlersiniz beyler. Siz biz varsak varsınız bu piyasada. Yoksa yok. Ona göre verin kararınızı. silah bir cins Aynı kuş lastiği gibi. Nasıl lan? Namuslu mu kardeş? Dedemden kalma. Daha mermi ağzına verince tite basmadan patlıyor. Lan sitte git öyle şey mi olur lan? Lan kardeş daha geçen gün elimde patladı ya. Allah Allah. Hadi patladı. abim bir ben bir. Hepiniz bir, biz bir. Buraya saygı göstermeye değil, saygısızlık etmeye gelmişsin. Hiçbir saygısızlık cezasız kalmaz. Bu saatten sonra sana, senden kaç tane varsa sülalene İstanbul'da başı buyruk hareket etme kapısı kapanmıştır. düştün gidiyor musun? Küçük bir işim çıktı. Şimdiye kadar ölmesi gerekenler niye hala hayatta? Onu öğreneceğim. Gidiyorum doğru. Ama bekle. Dönüşüm muhteşem olacak. Allah'ın selamını verdik. Ayağa kalkmaya tenezzül etmedi. Laf konuştu. Bu kardeş karşısındaki ayı mıdır, dayı mıdır bilmeden racon kesti. Müzik Var büyük pastayı kimse kimseye yedirmez aslan. Ortalık karışacaksa da bu yüzden karıştı. Bu yük senin bedenine çok fazla değil Alıştım ben. Peki hayal kuruyor musun? Yok, hiçbir hayalim yok. Gerçekten. Vallahi yok. Vay benim hayallerim, vay benim vaatlerim, vay benim şu giden geçtiğim, vay. Abi sen bu işleri nerede öğrendin?